Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Eve bakmaya geldik, parkelere neyin dedik. Su neyin aktım dedik, içeri girdik. Bura merkezi olduğuna yanıyor. Elif'in de ufak tefek arkadaşlar hastanede biliyorsunuz alacak kağıtları falan vardı. Elbiseleri vardı. Hem ona dedik alalım. Hem dedik şöyle bir sağ olsun Fatih'in orada çayımızı yemeğimizi içtik. Göndermedi Fatih bizi. Allah razı olsun Sümbül her zamanki gibi. Gene Allah razı olsun karnımızı doyurdu. Geldik bir baktık. Sıcak ev gerçekten.
Yüzün güldü.
Özlemişik inşallah Elif'imle beraber şöyle yine bir dolanır çevrilir. Şöyle çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi hep beraber inşallah yeriz arkadaşlar. Şöyle evden de gelirken yine şöyle dolaba yemeğe şuraya attım. Hele şu yılan.
Poşet yırtılmak üzere. Dikkat et.
He?
Şişeler kırılır.
Yine de buraya dolu dolu her zamanki gibi. Şöyle geldim bir şeyler boş gelmedim. He? Şu yelağımı çıkarayım, evin içi güzelmiş.
Tamam, evin içi çok güzel.
Sıcak, sıcak.
Sıcak arkadaşlar.
Kaçta çalışıyor?
Küçük devirde.
3 mü 4 mü bilmiyorum. Şurayı iki herhalde Ali.
He, elleme.
He.
Bence çoğalttın mı çok sıcak olur.
Ha, bu elde almıyor.
He, yansın.
El elde almıyor arkadaşlar.
Merkezi.
Bura soran olursa aidatı 530 lira mı?
Bilmiyorum tam olarak şu anda.
İşte 500 lira mı 530 lira mı yalan söylemek.
Merkezi sistem.
Ama el çatır çatır dersen tam şey. Herhalde nasıl? Şöyle bir de şu odalarımı. Şöyle bir de şunu şöyle. Canlar şöyle hemen şuradan başlayayım. Şöyle ya Bismillah diyeyim. Şöyle hemen telefonumu koydum. Bir askılığımız yok.
Oo, burada fırın gibi.
Burada fırın gibi her taraf gerçekten.
Arkadaşlar bıraktığımız gibi.
Arkadaşlar şöylece göstereyim daha inan. Oradan getirdiğim temizlik malzemelerim. Ondan sonra yine burada şişe getirdiydim, yerim değil. Burada da yine her şeyimi getirdim.
Kuru, diri
Ufak tefek getirdim ama bir nasip olmadı. Bugün neymiş? İnşallah daha iyi günler bizi bekliyor. Şöyle bir de odalarıma şöylece bir bakayım. Şöyle göstereyim canlar. Gördüğünüz gibi inşaat malzememiz bu şekil.
takımlarımız arkadaşlar.
Aynen böylece kaldı. Bura banyo biliyorsunuz.
Sıcak vallahi banyo bile.
Fırın gibi terledim yemin ederim ev bu kadar bizim kendi durduğumuz ev sıcak değil ha.
Ya üşüyoruz orada dediğim gibi.
Orada üşüyorum. Ali gene şöylece atmış burayı ışık. Nerede?
Şu şekil arkadaşlar yatağı çıkarmış. Çarşafı niye sermedin?
Çarşafı nerede bulayım Hatice ben? Onu sana bıraktım sermişlerin.
Yok muymuş? Yok muymuş? Gene orada döküntülerimiz.
Evet.
Burada yine yatağımız, yorganımız. Yastığımızı geçirdim arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şöyle diyorum. Gülcan nasıl olsa gelmiyor kızım dedim Elif'e. Sana dedim burada yatıracağım yavrum dedim. Odayı dedim. Oo, burada fırın falan hadi. Gerçekten sıcak. Alev çalıyor. Çok güzel.
Değil mi?
Burayı da böyle biliyorsunuz arkadaşlar bu şekil.
Bu arada arkadaşlar güzel yorumlarınızdan güzel önerileriniz vardı. İçerideki salondaki şeyleri yemek odasına takabilirsiniz.
Ne?
Oraya olmamış dediler. Bence de güzel fikir, evet.
Şuraya mı diyor? Olabilir. Niye olmasın? Aynen.
Ha, dekor olarak.
Şeyler ufak.
Ha.
Hilelerimiz ufak arkadaşlar. Biliyorsunuz sağ olsun Sinem, Sümbül, Elif diyalizdeydi yine hani fikrini alarak yavrumu. Böyle hazırladım. Gelen dedim misafirimiz olur dedim. Yakın cana dedim Elif diyalizden gelir dedim. Elif'i dedim göndermem dedim. Emin dedim işten geç geliyor dedim. Bir pazar günleri. Ondan sonra beraber dedim akşamları yerikteyin o hayallerle yaşadıydım. Yine de öyle diyorum Elif'e. Kızım diyor Gülcan nasıl olsa bek gelip yatmıyor diyeyim. Yatağını dizleyeceğim Allah nasip ederse diyorum. Elif'i bir yatıracağım arkadaşlar. Tertemiz dedim şöyle bir. Kendininki de gerçi yeni ama olsun şöyle sıfır temiz yavrumu bir şey yapacağım. İyi olursa getireceğim inşallah. O fikrim var canlar. Gülcan çalışıyor nasıl olsa bir pazar günleri var. Başka şey yok.
Öyle ışıkları da kapatarak gelirsen.
Işığı kapatayım. Şurayı da kapatayım dur.
Kapat.
Özleri eğer İnşallah geri hayallerimiz gerçek olur Ali.
İnşallah. Şurayı da kapat. Boş yanmasın.
Yatak odasına da.
Şöyle bir otur bakayım, bir soluklan.
Of.
Arkadaşlar. Lambamız ötüyor.
O niye öyle hediye?
O öyle çünkü o büyük olduğu için evet.
Ondan mı?
Arkadaşlar yorgunluğumuz şöyle bir oturuk dedik. Bugün Hatice Hanım'la
Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? Sizler de inşallah halin iyi, saatiniz iyidir. Görmüş olduğunuz gibi iyi olmuyor. Ne kadar da olsa çabalıyorum, iyiyim ama iyi diyelim, her zaman iyi olak. Her şey inşallah düzelecek. Rabbim inşallah gene dualarınız, güzel dualarınız için de çok çok teşekkür ederim. Sizlerin gerçekten bazı sayenizde ayaktayım. İnan dualarınız için Elif'im de olsa, bütün hastalarımız da canlar. Bazen boğazıma diyorum, al geri yanı sen yetiş.
düğümleniyor diyor arkadaşlar. Kolay değil.
Yani gülsem de oynasam da ne kadar da olsa inan Anlıyorsunuz az çok ana olanlar bilir arkadaşlar, inan eşime de gelirken dedim. Ne kadar da olsa inan sanki şu karnımın işleri yanıyor şu an. Doğruyu konuşacağız.
Yanmasın canım, o kadar da yani şey yapma.
Yani.
Sen de yani o kadar umutsuz diye.
Yok, Allah'tan hiçbir zaman kurban olduğum Rabbim Ali. Her şeyi şifayı da verecek Allah. Duayı da dediğin gibi. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bir tek bizim başımızda değil. Hastaneye bakıyorum ana baba günü. Şöyle baktığın zaman diyor bazen bizimkine ne var ki diyoruz. Hiçbir şey yok diyor arkadaşlar.
Daha
Millete bakıyorum böyle yine. Gelirken yine yavrum yanına uğradık. Ziyaretine gittik canlar. Oradan sonra da gelirken de gene iki kere üç kere aradım. Görüntülü gene aradık. Yani durulmuyor.
iyi, iyi arkadaş.
İyi Allah'a şükür. O orada iyi oldu mu? Biz de burada daha iyi olmaya çabalıyor. Ondan sonra bir iki git dedim hem dedik kendi evim ara dedi, evimi yokla dedi. Allah izin verirse bir de onun evine.
Hem de bir moral olsun dedik.
Hem bir moral olsun. Bir de şöyle bir dolanayım dedim. Ne var ne yok. Yani böyle işte canlar, hayat böyle, yapacak bir şey yok.
Zor.
Zor, çok zor Ali.
Zor da değil ama zor bazen.
Zor, zor, zor. Öyle bir zor ki yani hayallerimiz nasıldı arkadaşlar biliyorsunuz. Dedim Elif'e yakın olarak dedik. İyi olur deyin düşündük ama Rabbim kendisi daha iyisini bilir değil mi? Yapacak bir şey yok. İnşallah çıkacak. Kurban olduğum Rabbim. Şöyle yavrum şöyle bizimle beraber kula oynaya mutlu huzurlu şekilde olacağız inşallah. Televizyonumuzda şey yok öyle.
Takılı değil.
Yok öyle.
Şey bağlı olmadığı için.
Anahtarı gitti kapının.
Anahtar cebimde.
He.
Kapıyı neye çeker çıkarız dedim.
Yok gene de şöyle kilitleyeyim ya ben de.
Ha, kilitli orası.
Dur. Heh. Kilitleyeyim. Arkadaşlar canlar. Ali ne diyeceğim vallahi kafam.
Evet arkadaşlar. Yani biz hele yerleşelim, bir şöyle bir dinlenelim Hatice Hanım'la. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Fişi şimdi sokma ya.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Saat indirince.
Evet.
Şöyle.